Aa, ne yapıyorsun? Sen yine burada mısın? Sen minnoş sokağa mı çaktın? Çapaklı. Dur bakayım. Dur bakayım çatı. Bunu görmedim ben. Ha? Evet aldım. Evet aldım. Çapağını aldım. Ha? Evet. Ben seni dün burada bıraktım gibi geliyor bana. Dün burada değil miydin sen? He? Sen burada değil miydin dün? He? Makbule de burada. Bak bugün minnoş sokakçı bunlar. Size ben bir şey söyleyeyim mi? Makbule buraya nasıl geldi? Fırıldaktan kaçarken minnoş sokağa tutuldu. Diyebiliriz yani. Fırıldaktan kaçıyordu. Bir etti. Bir baktım minnoş sokağa çıkmış. Aldım hemen elime kamerayı. Dedim ki bunları minnoş sokakta yakaladım. Yakaladım bunları. Evet. Ondan sonra iyi yapmış mıyım? Ha? Bunları minnoş sokakta çekmekle iyi yapmış mıyım? Bak yine bakıyor. Şeye bakıyor, caddeye. Kız caddede ne görüyorsun sen? Ne anlıyorsun caddeden kız? Bak bakışa bak bakışa. Bak ay insan gibi bakıyor işte. Ha. Evet. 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 Aferin benim kızıma. Yani iyi bir tercihti bence. Evet, kaçış olarak iyi bir tercihti. Burası güzel bir kaçış alanı. Minnoş sokak. Minnoş sokaksız olur mu be? Ha? Hayatınız sizin. Minnoş sokak sizin hayatınız. Evet, güzel bir şey, düşünce. Buraya kaçmak iyi bir düşünce. Ondan sonra fırıldak da bakar, tipe bakın. <laughs> Sen nereye bakıyorsun? Ha, tipi tip. Sen nereye bakıyorsun? İkisi de ters yönde bak. Sırt sırta bak dönmüşler. Sırt sırta dönmüşler. Ondan sonra ayrı ayrı yerlere bakıyorlar. Bu ne demek oluyor? Herkesin zevki gerçekten tartışılmaz. Renkler ve zevkler tartışılmaz diye bir olay var. Patateslerimiz hala orada. Neden? Çünkü ben onları gece unuttum. Biraz daha şey olsun. Adı ne onun? Kurusun. Belki gece nem almıştır. Fırıldak bu şekilde masanın üzerine doğru yayıldı. Yaygın bir fırıldak oldu burada. Yayılmış fırıldak. Evet. Hı hı. Ay senin bakışını yerim ya. Sen ne güzel bakıyorsun bana. Kuş seslerini duyuyor musun? Ha? Kuş seslerini duyuyor musun anneciğim? Ay bu kuş sesleri ne kadar güzel bakın. Yukarıda bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çatıda antenlerin olduğu yerde kuşlar var orada. Herkes çiftini bulmuş şakıyor. Evet. Evet.
Kuşlar çift çift şakıyor. Baharın güzel habercileri onlar. Tabii ki. Evet. Evet, yanınızda olsa yer misiniz? Yemezsiniz değil mi anneciğim? Onlar da can. Ay kurban olurum ben size. Ha, evet. Makbule'ye bakın, Makbule'ye. Makbule şu ense var ya, şu ense bakın. Şu enseye bitiyorum ya. Bak şuraya, bak şuraya. Şura var ya. <laughs> Tam ısırmalık değil mi orası? He? Tam ısırmalık değil mi? Tam şurası bakın. Bak. Şeyinkini göstereyim, fırıldankini. Fırıldak böyle durmaz ama. Fırıldak böyle durmaz. Hemen kıpırdar bak. Fırıldağı da şurası bak. Şurası bak. Ay çok tatlı ya. Evet. O da bakıyor. Neye bakıyorsun sen? He? Ne yapıyor ensemde annem diye bakıyor. Evet. Evet. Çok tatlısı. Bak siz ikinizi bir arada aldım. Bak bu biraz uzakta oluyor ama ondan sonra böyle yan yana karşı karşıya otursaydınız ondan sonra siz ikinizi birden alacaktım. Evet. Evet. Bunlar yine uzamış. Bak şimdi bak, bak bunlar. Bunlar yine uzamış. Bak o patinin altındaki tüyler uzamış. Onları alalım bir ara. Tamam mı anneciğim? Sizi güzel tarayalım. Tabii. Bahar geldi. Evet. Eski tüyler çıksın. Tarıyoruz tabii ki ara sıra ama çok taranmayı da sevmiyorlar. Öyle çok sık sık da o yüzden şey yapmıyorum onları. Rahatsız etmiyorum çok sık sık. Sevmiyorlar, sinirleniyorlar. Ondan sonra her gün her gün taramıyorum yani. Ama tarıyorum. Evet. Sevmedikleri şeyleri çok zorlamıyorum yani. Değil mi? Değil mi Fırıldak? Evet. Evet de bakayım. Miu miu de. Evet. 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 Heh. Bakılacak şeyler bitmedi mi Makbule? Ha? Anneciğim. Ha, bakılacak şeyler bitmedi mi? Söyle bana bakayım. Ha? Ha? Evet, yarasa. Hı hı. Evet, kulaklar böyle yarasa gibi açılmış. Bakılacak şeylerimiz bitmedi mi annem? Bakılacak şeyler bitmesin annem. Bakın bakın, kibarlığa bakın bakın. Patilere bakar mısın kibarlığa? Biri birazcık önde, biri biraz arkada. Evet. Oluyor öyle şeyler. Değil mi annem? Evet. Evet. Keyfimiz yerinde. Minnoş sokağa çıktık. Ondan sonra fırıldağa bakın. <laughs> Bana dönmek için yaptığı şeyi kafasını sarkıtmış oradan aşağıya. Ya seni yer miyim yemez miyim ben ya? Evet. Sizin ikinizi de yerim ben. Evet. Heh. Güzel çocuğum. Heh. Allı çocuğum. Heh. Heh. Evet. İkisi de kendiliğinden çıktı minnoş sokağa. Makbule biraz bahaneyle çıktı. Fırıldaktan kaçarken yağmurdan Pardon, yağmurdan doluya tutuldu derler ya. Doludan yağmura tutuldu bence. <laughs> Doludan yağmura tutuldu. Evet. Güzel gözlü, yeşil gözlü kızım. Evet. Ne anlıyorlar acaba? O kadar ruh dünyalarını merak ediyorum ki. Ne hissediyorlar acaba bakarken ederken? Ha? Ne hissediyorlar acaba? Evet. İnsan gerçekten merak ediyor. Neye bakıyorlar? Ne mantıkla bakıyorlar? Akıllarından ne geçiyor? Siz de merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Oy. Oy. Ya bakışa bak. Çevirip çevirip bakması. Evet. Ha bak. Neye bakıyorsun kız sen? Kız neye bakıyorsun sen ya? Sen neye bakıyorsun? Sen neye bakıyorsun ya? Evet. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Yani şimdi kalkar gidersin. Evet. Şuna bak. Heh. Tam bir kesin. Evet. Kuşların sesini duyuyorsun sen de değil mi Makbule? Çok tatlı yahu. Evet. Fırıldak şey oldu. 60 oldu. Bakın. 60. 60 fırıldak yatmış. Bakın. Evet. Tam bir 60. Evet. Keyifleri yerinde. Minnoş sokaklar açık. Evet, bundan sonra şey olur yani. Öyle çok soğuklar olacağını düşünmüyorum. Bakalım, yaşayacağız, göreceğiz. Böyle yani. Hadi iyisiniz bugün. İyisiniz. Fırıldak kaldırdı beni bu sabah. Evet. Ama çok iyi şey yapıyor yahu. Çok bağırıyor bana. Çok bağırıyor. Kalk da kalk, kalk da kalk. Kalktık. Allah kaldırsın. Hepimizi, cümlemizi kaldırsın. Evet. Yatması var, kalkmaması da var. Kalkalım. Değil mi anneciğim? Hep beraber kalkalım bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.